Kıbrıs'a yatırım yapmayı sıcak bulan birçok yatırımcımızın sorduğu bir soru var. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum bu videoda. Öncelikle eğer gerçekten size bu fikir sıcak geliyorsa sizinle oturuyoruz. Bizim ofisimizde, sizin yerinizde veya online meeting yaparak, toplantı yaparak projelerimizi tanıtıyoruz. Kıbrıs'ın çeşitli bölgelerinde 40'a yakın projemiz var ve bunlardan size uygun olan hangi şeyi düşünüyorsanız, yani bir yatırım yaparken kira getirisini mi düşünüyorsunuz, yoksa sadece al sat mı yapıyorsunuz veya orada yaşamak mı istiyorsunuz? Bununla ilgili doğru projeleri size öncelikle öneriyoruz. Bu projelerden ilginizi çekenleri daha yakından tanımanız ve doğru kararı verebilmeniz için şöyle bir yöntem uyguluyoruz. Sizden sadece uçak biletinizi almanızı istiyoruz. Kıbrıs'taki tüm transferler, konaklama bize ait olmak üzere beraberce sizinle Kıbrıs'a gidiyoruz. Kalacağınız yerleri seçtiğiniz projeleri yapan inşaat şirketlerinin daha önce yaptıkları tesislerden seçiyoruz ki hem burada inşaat kalitesini, buradaki yaşamı birebir deneyimleyin diye. Ve çeşitli sunumlar yapıyor. Doğrudan inşaat şirketleri sizlere bilgiler veriyor, sunumlar yapıyor ve yakından projeleri geziyorsunuz. Ve ondan sonra da bir karar veriyorsunuz. Eğer olumlu bir karar verirseniz, bu yatırımı gerçekleştirmek istiyorsanız o zaman bir kapora ödüyorsunuz ve belirli bir süre için seçtiğiniz yer rezerve ediliyor. Ondan sonra da bir sözleşme ile artık satın alımınız gerçekleşmiş oluyor. Bu süreçlerin tamamında hep yanınızda oluyoruz ve bize her zaman web sitemizden de ulaşarak güncel bilgileri elde edebilirsiniz. Teşekkürler.